Herkese merhaba, ben Yücel. Bu videoda Lumix S5ii ve S5IIx'e gelen yazılım güncellemelerinden bahsedeceğiz. Bilmeyenler için hızlıca kendimden bahsetmek isterim. Panasonic Lumix Video marka elçisiyim. 12-13 senedir film yapımı ile ilgili freelance ve profesyonel olarak çalışıyorum. Boş zamanlarımda sizlere film yapımı ile ilgili teknik ve kültürel içerikler hazırlamaya çalışıyorum. NAB 2024 ile birlikte birçok kamera ve görüntüleme teknolojisi içerisindeki marka yeni ürünlerini veya güncellemelerini açıkladılar. Panasonic de Lumix S5ii 3.0, S5IIx 2.0 güncellemesini yayınladı. Artık video kaydı yaparken daha hızlı düzenleme için proxy kaydı özelliği her iki modelde de aktif hale geldi. Proxy dosyaları bilmeyenler için düzenlemeyi daha düşük ve işlemesi kolay olan orijinalinin düşük çözünürlüklü bir kopyası olan ve final çıktı alacağınızda orijinal dosyaları kullanacağınız bir çalışma şeklinin parçası olan bir dosya şekli. S5IIx'te orijinal dosyaları SSD'ye kaydedebiliyorken proxy'lerini SD karta kaydedebiliyor olacaksınız. Diğer bir yenilik ise artık kameranız üzerinden Frame.io adında bulut tabanlı ortak çalışma platformuna dosyalarınızı direkt yükleyebiliyor olacaksınız. Bunu ister kameranızı Wi-Fi ağına bağlayarak, isterseniz USB bağlantısı üzerinden kameranıza tanımladığınız Frame.io hesabınıza yükleyebiliyor olacaksınız. Otomatik odaklama tarafında yapılan iyileştirmelere bakacak olursak artık otomobil, motosiklet gibi nesneleri algılarken hayvan gözü gibi detayları da takip edebiliyor olacaksınız. Seri çekimde anları yakalamanızı kolaylaştırmak için Pre-Burst Shooting adında seri çekimden önce çekime başlama özelliği getirildi. Yani siz deklanşöre basmadan 1,5 saniye kadar önce makine sizden önce çekime başlamış oluyor. Spor ve yabani hayat fotoğrafçılığı için önemli bir özellik olduğunu söyleyebiliriz. Elektronik stabilizasyon tarafında da bir iyileştirme bizi karşılıyor. Yüksek ve standart olarak iki farklı mod eklenmiş. Geniş açılarda karşılaşılan warp efektini önleyen bir elektronik stabilizasyon algoritması geliştirilmiş. Lumix'in son güncellemeleri bunlardı. Bu güncellemeler hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin lütfen. Destek olmak için abone ol, yorum yap, paylaş şeklinde destek olabilir. Yeni gelecek olan videolardan bildirim zilini açarak haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendine iyi bak, değer üret ve hoşça kal.